Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda atomik kütle birimi, gerçek kütle, gerçek atom ve gerçek molekül kütlesi kavramlarını öğreneceğiz. Atomik kütle birimi öğrenci arkadaşların mol konusunda en çok karıştırdıkları kavramdır. Çünkü atomik kütle biriminin ne olduğunu tam olarak bilmezler. Burada öğrenci arkadaşlara benim sorum şu olur. Gram ve miligramdan ne anlıyorsanız atomik kütle biriminden de onu anlamamız lazım. Atomik kütle birimi isminden de anlaşılacağı gibi atomik boyuttaki kütlelerde kullanılan bir birimdir. Ve bir atomik kütle birimi bir tane karbon atomunun kütlesinin 12'de 1'i olarak kabul edilmiştir. Bir önceki videoda anlatmıştık. 12 gram karbon Avogadro sayısı tane karbondu. Dolayısıyla bir tane karbon atomu kaç gram olur dediğimiz zaman 12 bölü Avogadro sayısı gramı buluruz. Bu değeri 12'ye böldüğümüz zaman da bir AKB çıkar. Dolayısıyla bir atomik kütle birimi 1 bölü Avogadro sayısı grama eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparak 1 gramın da Avogadro sayısı AKB olduğunu buluruz. Bizim burada bilmemiz gereken sadece bu eşitliktir. Başka bir şey de değil. Yani 1 gramı kaç miligram dediğimiz zaman nasıl 10 üzeri 3 miligram olarak biliyorsanız veya tersi 1 gram kaç kilogram dediğimiz zaman 10 üzeri eksi 3 kilogram diyorsak aynı şekilde atomik kütle biriminin grama dönüşümünü, gramın atomik kütle birimine dönüşümünü bilmemiz gerekir. Ben burada öğrencilerin aklında kalması için şunu söylüyorum. Atomik kütle birimi en küçük kütle birimidir. Dolayısıyla en küçük değer olacak şekilde dönüşümünün yapılması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar biz bir atomik kütle birimini 1 bölü Avogadro sayısı gram olarak kabul ettiğimiz zaman bir tane karbon atomunun kütlesi yerine de 12 bölü Avogadro sayısı gram yerine 12 AKB yazarız. Ve daha düzgün bir matematiksel rakamlar üzerinden işlem yaparız. Burada şunu da vurgulamak istiyorum. Bağıl atom kütlesi Avogadro sayısı tane tanecik için yani 1 mol için gram değerini verirken bir tane tanecik için de AKB değerini verir. Yani şunu demek istiyoruz. Kükürt 32 dediğimiz zaman biz buradan şunu anlarız. 1 mol kükürt dediği zaman 32 gram, bir tane kükürt dediği zaman arkadaşlar 32 AKB şeklinde işlem yaparız. Bu dönüşüm çok önemli olduğu için bunun üzerine biraz örnek yapalım. 5 AKB kaç gramdır demiş. Biraz evvel yukarıda verdik. Atomik kütle birimi grama dönüştürülürken Avogadro sayısına bölünür. En küçük birim zaten. Dolayısıyla 5 AKB kaç gramdır dediği zaman 5 bölü Avogadro sayısı gram deriz. 16 gram kaç AKB'dir derse ne yaparız? 1 gram kaç AKB'ydi? Avogadro sayısı AKB'ydi. Dolayısıyla 16 gram da 16 çarpı Na AKB olur. Peki 12,04 10 üzeri 23 AKB kaç gramdır dedi. AKB'yi grama çevirirken Avogadro sayısına bölüyorduk. Dolayısıyla bunu 6,02 10 üzeri 23'e bölersek bu da 2 gram olur.
Peki 0,8 gram kaç AKB'dir? 0,8 gramı AKB'ye çevirirken 0,8 çarpı Avogadro sayısı. 80 AKB'yi grama çevirirken ne yaparız? 80 bölü NA gram deriz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. AKB grama çevrilirken Avogadro sayısına bölünür. Gram AKB'ye çevrilirken Avogadro sayısıyla çarpılır. Burada yine önemli bir kavramla devam ediyoruz. Gerçek kütle. Gerçek kütle bir tane taneciğin, bu atom veya molekül olabilir, gram cinsinden kütlesidir. Peki biz bir tane atomun gerçek kütlesini nasıl buluruz? Yukarıdaki denklemleri hatırlarsanız mol kütlesini Avogadro sayısına böldüğümüzde biz bir tane taneciğin gerçek kütlesini buluruz. Gerçek atom kütlesi ne olur o zaman? Bir tane atomun gram cinsinden kütlesidir. Mesela bir tane oksijenin kütlesi nedir dediği zaman gerçek kütlesi 16 bölü Avogadro sayısı gram. Bir tane hidrojenin gerçek kütlesi 1 bölü Avogadro sayısı gram olur. Bize azot elementinin bağıl kütlesi verilmiş ve bununla ilgili bazı sorular sorulmuş. A şıkkında azotun gerçek atom kütlesi nedir diyor. Biraz evvel söyledik, gerçek atom kütlesini nasıl buluyorduk? Mol kütlesini biz bu bağıl atom kütlesini mol kütlesi olarak aldığımızda 14 gram yapar. Avogadro sayısına böldüğümüz zaman bulmuş olduğumuz değer arkadaşlar azot elementinin gerçek atom kütlesidir. B şıkkında 140 gram azot elementindeki atom sayısını sormuş. Bir önceki videoda bunu anlattık. M bölü MA ile molü bulabiliyorduk. Dolayısıyla 140 bölü 14'ten bu değerin 10 mol olduğunu buluruz. Bize atom sayısını sormuş. Yine hatırlayın arkadaşlar, sayı ile ilgili işlemleri nasıl yapıyorduk? N bölü Na ile. Dolayısıyla arkadaşlar atom sayısı kaç tanedir dediği zaman 10 çarpı 6,02 10 üzeri 23. Bu değer de 6,02 10 üzeri 24 yapar. 3,01 10 üzeri 24 tane azot atomu kaç gram ve kaç AKB'dir demiş. Bunu mole çevirelim hemen. Üssel değerlere dikkat edelim. 3,01 10 üzeri 24'ü 6,02 10 üzeri 23'e bölersek şurası 24 olduğu için bu 5 mol azot anlamına gelir. 5 mol azot da ne olur arkadaşlar kütlesi? 5 çarpı 14 70 gram yapar. Bize kaç gram ve kaç AKB'dir demiş. 70 gramı AKB'ye nasıl çeviririz? 70 çarpı Na AKB olur. Peki gerçek molekül kütlesi nedir? Gerçek molekül kütlesi de bir tane molekülün gram cinsinden kütlesidir. Örneğin 1 mol karbon monoksitin, bir tane karbon monoksitin gerçek molekül kütlesi ne olur arkadaşlar? MA'sı bunun 28 olduğu için 28 bölü Avogadro sayısı gram.
15 numaralı örnekle devam ediyoruz. Gerçek molekül kütlesi verilmiş bize 7 çarpı 10 üzeri eksi 23 gram. Bu bileşikle ilgili sorular sorulmuş. Birinci olarak mol kütlesi kaç gramdır demiş. Gerçek molekül kütlesi neydi? Bir tane molekülün kütlesiydi. Burada bize Avogadro sayısını 6 çarpı 10 üzeri 23 al demiş. Dolayısıyla ne deriz arkadaşlar? Bir tane molekülü 7 çarpı 10 üzeri eksi 23 gramsa 6 çarpı 10 üzeri 23 tane molekülü kaç gramdır dediği zaman biz bunun mol kütlesini 42 gram buluruz. Bunu aynı zamanda biraz evvel vermiş olduğumuz formülle de buluruz. Hatırlarsanız bir tane molekülün kütlesini MA bölü NA ile de bulabiliyorduk. Ama ben doğru orantıyı tercih ediyorum. Daha rahat aklınızda kalsın diye. Peki bir tane molekülün kütlesi kaç AKB'dir? Biraz evvel bir notta bunu söyledik. Hatırlarsanız şunu söyledik. Bağıl atom kütlesinin 1 mol için gram karşılığını verirken bir tane için AKB karşılığını verir dedik. Şimdi biz burada o zaman şunu söyleyebiliriz. 1 molü 42 gramsa, yani mol kütlesi 42 gramsa bir tanesi de arkadaşlar 42 AKB'dir. Bize 4 tane atomunun kütlesi 76 AKB olan elementin mol atom kütlesini sormuş. Şimdi şunu diyebilir miyiz? Biz 4 tanesi 76 AKB ise bir tanesi kaç AKB olur? 19 AKB olur. Yukarıdaki örnekte de vurguladık. Bir tanesi 19 AKB'ye veriyorsa 1 molünün gram karşılığı da ne olur arkadaşlar? 19 gram olur. Burada şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bir tanenin rakam karşılığıyla bir molün rakam karşılığı aynı, farklı olan sondaki birim değerler arkadaşlar. Bize 100 tane karbon atomunun kütlesi kaç gramdır demiş. Avogadro sayısında 6 çarpı 10 üzeri 23 al demiş. O zaman şunu yazabilir miyiz? 6 çarpı 10 üzeri 23 12 gramsa 100 tanesi kaç gramdır? İşlemi yapalım. X ne olur burada? 12 çarpı 100 bölü 6 çarpı 10 üzeri 23. Bu işlemi de yaparsak bunu götürür 2. 2 çarpı 10 üzeri eksi 21 gram olur. Yine önemli bir boşluk doldurma sorusuyla temel kavramları son bir özetleyelim. Bize klor 17 35 atomu ile ilgili bilgiler vermiş. Burada 17 proton sayısı, 35 kütle numarasıdır. Klor atomunun bağıl atom kütlesi nedir dediği zaman arkadaşlar bize burada kütle numarasını aslında sormuş oluyor. 35'tir. Klorun mol kütlesi kaç gramdır arkadaşlar? Bağıl atom kütlesi için ne demiştik biz? 1 mol olduğu zaman onun gram karşılığıdır. Dolayısıyla 35 gramdır. Avogadro sayısı tane klor atomunun kütlesi demiş. Bu 1 mol klor demek. Dolayısıyla bu da 35 gramdır. Bir tane klor atomunun kütlesini sormuş. Burada kastettiği gerçek kütledir. Gram olarak sorduğu için Gerçek kütleyi nasıl buluyorduk? Mol kütlesini Avogadro sayısına böldüğümüz zaman bulurduk. Bir tane klor atomunun kütlesini AKB sormuş. Biraz evvelki örnekte de söyledik. Bu da neye eşitti? Bağıl atom kütlesinin AKB'li değerine eşitti. Dolayısıyla bir tane klor atomunun kütlesi 35 AKB'dir. Bir tane klor atomu ne kadar nötron içerir? Bakalım arkadaşlar, bir tanesinde kaç tane nötron var? 18 tane. Dolayısıyla bir molünde de 18 mol nötron vardır. Peki bir tane klor atomu kaç tane proton içerir? Zaten onu da ilk başta vermiş. Bir tanesinde 17 tane proton vardır.